Beni istetmişsiniz.
İşçilerle bir olup ileri geri konuşuyormuşsun. Köşe başlarında, paydos saatlerinde, iş başında. Bak kardeşim, biz burada bir aileyiz. İşinden memnun olmayan varsa çeker gider. Bak çevrene. Binlerce insan işsiz geziyor. Niye geldin buraya? Neden çalışıyorsun? İşe ihtiyacın var. İş olmazsa aç kalırsın.
Haklıyı savunmak suç mu?
Bakın küstaha, atın bu herifi dışarı!
Durun. Biz buraya nasihat etmek için çağırdık seni, kovmak için değil. Bir daha böyle şeyler olmasın. Çıkın. Bu iş böyle olmaz.
Yapma Süleyman Bey, bir işçi için.
Önemli olan işçi değil, işçiler. Bunu kovarsak hepsi başımıza üşüşür. Her şeyin bir sırası var. İşten atsaydık kahraman olacak.